Merhaba sevdiğim, ben seni yürekten seven, her gece nedensizce uğruna acı çeken, geçmişi düşünürken aklıma geldin birden. Ben seni çok severken terk edip gittin neden? Dün gece mektup yazdım o güzel gözlerine. Bak şimdi sessiz ol ve sonuna kadar dinle. Tükendi artık kalbim, sığmıyor bedenime. Sitemim sana değil sadece sensizliğe. Hatırla demiştim ya sakın unutma diye. Umudum vardı oysa terk edip gittin niye? Kapıldım amansızca sonunu bile bile. Hapsettim inadına kalbini yüreğime. Unutmuş diyor herkes gözlerin gözlerimi. Başkası tutuyormuş o narin ellerini. Kimlere verdin söyle vefasız yüreğini. Ne çabuk unuttun sen geçmeyen geçmişini. Keşkelerim sen oldun, ben ise senle doldum. Sen düştün gözlerimden, eridim yudum yudum. Vazgeçtim bugünümden, yokluğuna göz yumdum. Aklımı aldın ya sen, benliğimi unuttum. Hatırla demiştim ya sakın unutma diye. Umudum vardı oysa terk edip gittin niye? Kapıldım amansızca sonunu bile bile. Hapsettim inadına kalbini yüreğime. Lay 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 lay.